Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi ben iyiyim kardeşlerim, görüyorsunuz bugün Brookhaven'a girdim. Ben böyle Brookhaven'a çok fazla girmem normalde. Bugün size burada bir karakter göstereceğim. Kendimi yaşlı dede yapacağım arkadaşlar. Gelin bakın yaşlı dede nasıl oluyor, hep birlikte görelim. O zaman hadi dede yapmaya başlayalım. Öncelikle şu <laughs> sağ tarafta üstteki, bakın kafasında kalem olan şu surata tıklıyorum arkadaşlar. Burada şimdi önce kıyafetlere giriyorum bakın. Ve burada arama bölümüne ne yazıyorum? Grandpa. Gördüğünüz gibi. Grandpa. Yazıyorum, arıyorum arkadaşlar. Ve işte karşımıza bir sürü dede tişörtleri, dede kazakları <laughs> çıktı arkadaşlar. Mesela şöyle bir dede kazağı var bakın. Aslında bu tam dede kazağı gibi değilmiş. Ben oğlum bunu ben de giyerim lan bu. Bu birazcık genç kazağına da benziyor. Benim burada en çok hoşuma giden şu oldu bakın. Bu tam bir dede kazağı arkadaşlar. Bunu giydiğiniz zaman dede olmama ihtimaliniz yok. Evet, bence bu çok güzel. Bunu üstüme giyiyorum. Şimdi altıma giyeceğim arkadaşlar. O yüzden altıma tıklıyorum. Burada da arama kısmına yine Grandpa yazıyorum. Zaten çok fazla bir şey değil. Bakın buradan biraz aşağı indiğinizde şurada kalpli bir don var arkadaşlar. <laughs> Görüyor musunuz? Bu kalpli donun hemen altında çaprazında şunu giyiyoruz. Bakın tam bir dede pantolonu, tam dede ayakkabıları, gayet güzel oldu. Şimdi burada kendimize bir yaşlı saçı eklememiz gerekiyor. Hemen aksesuarlara giriyorum. Saç bölümüne yine Grandpa yazıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya da Grandpa <laughs> yazdığınızda 3 tane saç çıkıyor. En güzeli burada tabii ki beyaz saç oluyor arkadaşlar. Bakın. Diğer griyi de deneyebilirsiniz ama bu tam böyle büyük baba olmuyor. Tam dede olmuyor arkadaşlar. Biraz daha genç dede oluyor bu. Bu sefer tüm aksesuarlarda arayacağım. Ne yazıyorum biliyor musunuz? Grandpa Face. Bu sefer Grandpa'nın yanına bir de face ekliyorum. Tıklıyorum ve en üstten ilk baştakini seçiyorum arkadaşlar. İşte size büyük baba suratı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi büyük babamız şu anda hazır ama yine bir eksiğimiz var tabi. Bir büyük baba bu şekilde koşmaz abi. Bunu hemen büyük baba şeklinde animasyonlar vereceğiz. Yine üstünde kalem olan surata tıkladıktan sonra arkadaşlar burada bakın animasyonlar var gördüğünüz gibi. Zaten buraya bastığınızda yaşlı bir tane adam görüyorsunuz. Bakın bu yaşlı adama tıkladığınızda hepsini ona çevirin. Bütün animasyonları bu yaşlı adama çevirirseniz karakteriniz aynı bir dede gibi <laughs> olacaktır. Bundan emin olun arkadaşlar. Bakın ben şimdi hepsini yaptım. Gördüğünüz gibi dedenin beli biraz büküldü arkadaşlar. Koşması yürümesi de birazcık değişti. İşte bence şu anda artık tam bir dede oldu. Evladım şu benim kalp cihazımı bir ver bakayım. Şu kalbimi bir dinle. Derin nefes al dede. <gasps> Abo dede kalpten gidecek lan. Dedenin kalbi duracak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kalp cihazı da <laughs> şu anda dedenin sağlığını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Tamam dedeciğim, sen şu anda iyisin. Bence dede şimdi bir otobüs durağına gitsin arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz 60 yaş üzerine otobüsler şeyler bedava. O yüzden ben şimdi gidiyorum otobüs beklemeye. Evladım otobüs geldi. Bismillahirrahmanirrahim, bineceğim ama evladım bir iki saniye bekle. Şu deden şuradan bir simit alacak şimdi. Ya gittim simit aldım. Evde çay demlerim, simit yerim dedeyle diye. Otobüs geldi diyorum. Adam beni bekletiyor ya. Bu gençlik nereye gidiyor ya? Tövbe estağfurullah, bismillah ya. Hadi şoför götür ya, götür. Evladım benim ev burası. Beni şöyle müsait bir yerde at evladım. Allah ne tuttuğunu altın etsin. Allah tuttuklarını altın etsin evladım. Şu evime bir gireyim artık. Dede yoruldu ya. Dedeye bu kadar gezme fazla geldi. Şimdi dede çayını demleyecek abi. Çayını demlesin. Üstüne de simitini yesin, tamam mı? Olay bu. Hadi bakayım dede. Önce elini yıka. Oh. Hijyen, hijyen. Bu yaşlarda sokaktan geldiğiniz zaman arkadaşlar direkt ellerinizi yıkayacaksınız. Bak dededen öğrenin. Dededen size bilgiler. Dede şunu bir ye bakayım. Evet kardeşlerim, gördüğünüz gibi dedemizle çay simit keyfi devam ediyor ama dede artık doydu, simiti bırakıyor. Çayını da gömüyor abi. Hemen kalkıyoruz çünkü niye artık geç oldu, dede yatacak. Dede yatacak. Yatmadan önce şuradan ilaçlarını bir içsin bakayım. Evet, bu şimdi dedenin şeker ilacı, tansiyon ilacı arkadaşlar. Dede tansiyon ilacını içecek. Dedeciğim su da verdim sana. Hadi bakayım göm o ilacı. Oh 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 oh, yarasın dedeme, yarasın dedeme. Bu ilaçlar olmasa dede ayakta duramayacak vallahi. Evet, şimdi ışıkları kapatıyorum. Dede yatacak, çok geç oldu. Perdeleri de çeksek mi lan? Hadi perdeleri de çekelim. Görünmeye. Kapıyı da kilitledik. Hadi Allah rahatlık versin dedeciğim. Sabah görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Sabah mı oldu evladım? Aç şu perdeleri bakayım. Oo, vallahi sabahın körü olmuş. Bu saate kadar dede uyur mu ya? Dede bu saate kadar uyumaz. Dede çalışacak. Önce bir bahçesine bakacak. Bahçedeki mısırlar boyunu geçmiş. Bunları alacak. Şuraya bırakacak mısırları. Şimdi çünkü buraya kabak ekeceğiz. Kabak ekeceğiz. Ondan sonra kabak çiçeği gibi açacağız. Fazla mısırları topluyorum. Zaten bu kadar mısır yeter. Şimdi ben buraya yeni tohumlar atacağım. Dedeciğim at tohumlarını. At dede, bir oraya at. Şuralara da doğru tohum at. Burayı kabak tarlası yapacağız. Ondan sonra kabak tatlısı yapacağım arkadaşlar. Kabak tatlısı yiyeceğiz hep birlikte. Size de ikram edeceğim. Dedenizden size armağan olsun kardeşlerim. <laughs> Tamam dede yeter oğlum, bu kadar atılır mı ya? Tamam, şimdi burayı sulayacağız birazcık. Şu suyu şöyle koyalım. Birazcık da su atalım buraya. Dedeciğim at suları. Zaten güneş de var.
Oo, vallahi bir şey söyleyeyim mi? Burada öyle bir kabak büyüyecek ki yani <laughs> dünyada böyle kabak görmemişsinizdir arkadaşlar. Şimdi işte bahçede oturma zamanı. Kabakların büyümesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ama kabaklar tabii ki bu bölümde büyümez. Kabakların büyümesi için vakit lazım. O yüzden bir dahaki bölümde kabakları büyütürüz. Olur mu? Evet arkadaşlar, işte dede karakteri böyle yaratılıyor. Eğer siz de böyle dede roleplay yapmak istiyorsanız bu adımları izleyerek dede karakterinizi yaratın. Gelin abi, kabak yapın, mısır yapın, tarlayla uğraşın. Kafanıza göre takılın arkadaşlar. Ben geçen de bu dedeyle böyle oynuyordum. Ben bu karakteri yapmıştım bir daha. Yani burada aslında karşınızda böyle oynayanlar olduğu zaman geliyorlar. Dedeciğim bir şey ister misin? Bir şey lazım mı falan filan. Eve davet ediyorlar falan böyle. Çok güzel oluyor. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bir şeyler yapın işte kardeşlerim. Olur mu? Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın.